Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün tavuk kanadı nasıl sosluyorum? Şimdi onu göstereceğim ama öncelikle size bir şey sormak istiyorum. Bu tavukları normalde ben kesinlikle yıkıyordum. Ama son zamanlarda karşıma videolar çıktı. Uzmanlar asla tavuğun yıkanmaması gerektiğini söylüyorlar. Sizin bir fikriniz varsa, biliyorsanız beni bilgilendirebilir misiniz? Merak ediyorum, tavuk yıkanır mı yıkanmaz mı? Ya böyle de içim sinmiyor şu an ama yine de bu şekilde yapacağım. İlk kez yıkamadan yapıyorum. Yani artık son zamanlarda da bu zehirlenme olayları olunca insan ister istemez tereddüt haline geliyor. Şöyle tavuklarımızı koyuyorum. Bol soslu tavuk kanat o kadar lezzetli oluyor ki bakın bu tarifi kesinlikle bu şekilde deneyin. Böyle salçamızı ekliyorum. Bu salça belki bu tavuğa az gelebilir. Sonradan ilave edebiliriz. Baharatlarını ekliyorum. Kırmızı toz biber, pul biber, kekik tavuğa çok yakışıyor ve bolca koydum. Karabiber ve biraz da tuz. Ve zeytinyağı. Kesinlikle bolca zeytinyağı. Belki yine bu az gelebilir. Yine ilave ederiz. Bir bakalım önce. Ve harmanlıyorum. Oh oh oh. Oh, şu sesi duyuyor musunuz? Bakın. Oh. Evet, bu şekilde sosladım. Bakın tavuk kanat dediğim bu şekilde soslanır. Şimdi bunları 35 dakikada 200 derecede yolluyorum fırına. Yanına patatesle birlikte. Sadece bunda çiçek yağı kullanacağım. Zeytinyağı kullanmayacağım. Çiçek yağla daha güzel oluyor. Kesinlikle bunu da size öneririm. Bu da bir püf nokta bence. Kekik. Bunu diğer türlü salçalı soslamıyorum. Bu şekilde daha güzel oluyor bence. Zaten tavuk soslu. Ne diye bunu sosluyoruz mesela? Evet, şimdi harmanlıyoruz hemen. Tuz koymayı unuttum. Birazdan koyacağım. Arkadaşlar bu şekilde dizdim tepsiye. Pişince son halini göstereceğim. Evet, mis gibi oldu. Misler gibi oldu. Of of of, fırından çıktı. Sıcak sıcak, o kadar güzel oldu ki.